Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Flash oyunu oynayacağız Roblox'ta. O zaman hadi geçelim. Evet. Şimdi teker teker bütün Flash'ları deneyeceğim. De şu güzelmiş. Sezon 8 Flash. Bu da yani. Bu ne oğlum? Hızlandırılmış adam. Jesse. Rival, o güzelmiş bu. Hız. Iris Batı. Bence bunlar kötü. Oo, bak bu görünüş falan güzelmiş. Oo, bunu da iyiymiş. Pardon. Anam. Ne oluyor lan bu? Çocuk Flash mı? Bu ne oğlum? Sezon 6 Flash. Sezon 5. Sezon 4. Sezon 2. Sezon 3 niye yok? Sezon 1 Flash bence kötü. Sezon 6 daha iyi. Oo, canlı renk. Sezon 8 Reverse Flash. Oha! Oha! Bu çok güzel. Bunu alabilirim de bir dakika, ben bütün karakterleri bir gezmek istiyorum. Bunlar okçu, normal okçu. Görünüşü iyiymiş bunun da. Oha! Bu Deadpool'daki eleman değil miydi ya? Spartalı mı? Aa, bu şey... Adam çıplak mı lan? Bu şey atom karınca yani küçülebilen Ant-Man var ya, onlardan. Vahşi köpek. Köpek! <laughs> Neyse. Vigilant. Vigilant. Polis. Polis, normal polis. Son grafiklerde miyim ya ben yine? Son grafikin çok gereksiz ha. Evet. Ya bunlar kötü ya. Bu güzel gibi. Evet. Oo, fırtına. Oğlum bu ne lan, adam gözükmüyor. Oo lan. Siyah şimşek bu şey olabilir mi lan? The Amazing Spider-Man filmdeki Elektro'ya benziyor lan bu. Biraz. Vay. O Superman. Ne değişti şimdi Allah? Oo, süper süper kız Kryptonite Suit. Kryptonite kostüm güzel. Bu ne oğlum? Tövbe tövbe. Kaptan Soğuk. Isıya dayanıklı. Oo. Bak bu güzelmiş.
Oha, bir dakika, nasıl bir kostüm? Sonunda bu Süper Kız 2023. Wow. Bunun filmi vardı ya galiba, bilmiyorum öyle. E oğlum bunun aynısı. Allah, süper kız ah. <laughs> Onu şu ana kadar en iyi kostüm şu anda yani. Ben bunu alıyorum. 2023 bir de, tamam, güzel güzel. Yıldız Laboratuvarı. Evet. Oha. Oğlum görünmüyor ki şu an. Bekle, neydi o? B miydi? Yok. B değildi bu. B lan ne oluyor? Bir dakika. Hayır, çok çok hızlan. Yavaşla biraz ya. Ha. Neydi bunun değiştirme, kostüm değiştirme şeysi? Yok. Ya dur ha. T H K J K L M N olur. Bu ne? Kostüm değiştirmesi neredeydi? Bir dakika, ben unuttum. Bunu kostüm değiştiriyordu bu arada şey. Yani insan haline geçebiliyordu. Oh my god, ne oğlum, ne alakası var? Lan bu hareket et. Ne oluyor Allah aşkına ha? Ne oh my god? Ne oh my god oğlum, ne oh my god, tövbe tövbe. Ne? That you speed. Ne diyor acaba, hiç anlamıyorum. Çok hızlısın mı diyor, öyle bir şey mi diyor? Yes yazayım hiç olmayan İngilizcemle. Yes, he he. Hadi bakalım. B'ye de bastım. Anana. Wow, oo, çok güzel gidiyor. Ana gidiyor. Çok güzel gidiyor da bir dakika. Azalt. Heh. Bekle. Menü. Kontroller. Büyümek, küçülmek. He he, aynen. Hızlandırıcı. M geçiş. Geçiş mi? Geçiş oğlum. Sizin yapacağınız işim ben. Kontroller. Uçuş aç. Uçuşu aç F, tamam, F biliyoruz. Hız arttırıcı, ok kontrolleri. Takyon, M geçiş U, H. Ayarlar. Ayarlarda da bir şey yok.
Evet. Yeni bir şey öğrendim mesela. Dur, kayıtta mı? Kayıtta. Yeni bir şey öğrendim bak. İkiye basıyorsun ya. Bak şimdi. Hoba, duvarın içinden geçebiliyoruz. Hatta duvarın üstünden bile tırmanabiliyoruz da bir dakika. Çok çok fena kontrolden çıktım. Aa! Hayır, hayır dostum. Abi bu ne oğlum? Yapma. Diğer bilgisayar daha iyiydi ya. 3060 vardı. Neyse. Bu laptop da güzel en azından. Buna Nvidia GTX 1650 var mesela. Ama diğer bilgisayar daha güzel. Neyse boşver, konu bu değil. Bir dakika. Mesela haydi bakalım. Gidiyorum. Haydi bakalım. Hop. Fortnite videolarına kamera açamıyorum. Çünkü kamera açtığımda donuyor video. Böyle GTA 5, CSGO videolarına falan. Roblox videolarını anca açabilirim. Hop hop. Ya ben karakter değiştireceğim ya. Evet. Şimdi. Nedir lan bu? Dur. The Flash 2023. Şunu ben çok merak ettim. Harbi çok çok merak ettim. Evet. Bu nedir lan? Nedir lan bu? BB. 405'e mi çıkıyor anca ya? Çok az. Mesela bunu biliyorum. F falan var. Aynen, bekle mesela. Evet, haydi bakalım gidiyorum. Oo. Yani diğeri kadar hızlı değil. Diğeri 600'e falan çıkıyordu. Aynen. Yerleştir. Öf ya, yarın pazartesi okul var. Hoppa, çıktık şuraya. Hop. Hop, bir de buradan. Hoba, hop hop. Çok güzel. Çok güzel bir iniş yaptım lan. Bunda hiç böyle şey, böyle zaman dondurucu olsaydı ne güzel olurdu var ya. Nereye gittin lan? <laughs> Nereye gidiyorsun? Ay! Neyse. <laughs> Ne yapıyorum?
Rengi değiştireceğim, dur. Neyse, boş ver. Oba, ben nereye geldim? Bunun içine gireyim mi? Bunun içine gireceğim. Aha. Bunun içine girdim. Binanın içine girdim. Allah Allah. Evet. Ha? Girdim. Aa! Haydi bakalım gidelim mesela. Bak böyle daha güzel, samimi gözüküyor bak. Haydi bakalım geldik. Oba, tipe bak, tövbe tövbe. Canavar canavar. Tövbe tövbe. Tipini sevdiğim. Aha. Lan ben neredeyim? Yıldız laboratuvarın içine girdim. Aha. Gizli bir yer vardı dedim bak. Flash kaçmış. Neyse çıkalım buradan. Oğlum bu ne? Çok değişik. Mesela bu bak görünüyor buradan. Çok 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 gizli ya, aynen. Oha. Lan. Burada Flash'ın sezon 8 kostümü vardı. Nereye gitti? Aa, neyse boş ver. Kesin başka biri almıştır da. Oo. Laboratuvarın içi güzelmiş. Neyse ya. Hiç beğenmedim burayı ben. Çık. Evet. Haydi bakalım. Bak şimdi. Allah! Dur, ikiye bas. Ananı. Hop. Merhaba. Neyse ben. Evet, bir tane daha farklı bir karakter alacağım. Mesela aşağı in. Dark Flash. Süper kız. Ben bunu çok merak ediyorum. Ben bunu çok merak ediyorum ya. Merak ettiğim karakterleri alacağım. Ben de bugün çok hapşırıyorum ya. Oo. Ya şu kostüm değiştirme şeyi neydi Allah aşkına ya. T miydi? T'ydi galiba ama bunlar galiba değiştirmiyor.
Oo, bu 450, 530, 500. Diğeri 2023 Flash, yani ilk aldığım Flash 630'a çıkıyordu. Bu 550'ye çıkıyor en fazla. Bak dur göstereyim. Aha 530'muş pardon. 530 güzel. Ananı satayım yap. Lan. Oha. Yuhu. Burada kaldım. Şaka şaka kalmadım. Hop gidelim şöyle. Hop biraz da duvara tırmanalım. Hop. Ne oluyor? Hop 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 hop. Çık oradan. Hoppa. Şimdi yakından görüntüsünü göstereceğim. Şu an Flash'ın içine girdim. O ne? Tövbe tövbe ne oluyor? Evet. Buradan da böyle atlıyor yani. Güzel bir şey. Çok güzel lan bu oyun. Bayağı güzelmiş. Lan. Abo. Abone ol. Evet. Lan. Neyse ben biraz öleyim de. Ölesim gelmiş. Neyse normal Flash olacağım şu an. Sezon 8. Dur. Tıkla ha. Tamam sezon 8 Flash olacağım da ben şu merak ettiklerime bakacağım. İlk şu merak ettiklerim. Bunu biliyorum. Siyah şimşek ne ya? Çok bayağı ben oyuna girmediğimden beri bayağı yeni şeyler gelmiş. Bu karakter F tuşuna basarak uçabilir. Oha! Oo bayağı bak bayağı güzel. Mesela bu. Ama çok yavaş değil mi? Bence bayağı yavaş ya. Şimşek mi? Oo. Wow. Hı, kalkan. Kalkan da var. 5 kullanılamıyor ne? Kapat şunu. Kapat. Tamam in. Tamam in. Ha. Şimşek slamı. Şimşek slamı ne oğlum? Ben bu karakteri hiç beğenmedim. O yüzden hadi bay bay sana. Puanım 3. Ya hiç beğenmedim, sadece uçuyor ya. Bir de uçtuğundan sadece 3 puan verdim. Çok kötü. Mesela bu ne oğlum? Bunu çok merak ettim. Ananı O ne ya? Bunu ben çok merak ettim. Oo, uçuyor bak. Bak bu da güzel. Güzel de. Tabii. Önce ne? Özelliklere bakıyoruz. Isı vizyonu. Isı vizyonu ne oğlum? Oo. Tamam. Donmuş nefes. Güzel. Süper yumruk. Yumruk. Süper yumruk. Normal. Normal işte. Buna ben 6 puan veriyorum. Hatta 6,5 bence güzel. Oba. Tamam bak bence bu bayağı yani güzel. 6,5. Evet. Evet. Oo, SWAT. Normal polis bence. SWAT normal polis işte abi. Ne yapacağım? Heh, Vigilant bak. Şunların üçü yeni gelmiş. İkisi pardon. Yani denemediklerinden yeni gelenler onlar. Evet. Uçuyor mu? Ne yapıyor bu? Oha. Oo. Arkaya bas falan. Aa. G'ye basınca bir şey oluyor. Lan. Flash. Aa, benim ilk denediğim flash. Yumruk. Çengel. Oo bak çengel güzel. Çengelle artı 3 puan veririm. Çengel bak güzel. Çengel bak güzel. Uzi bak silah da güzel bence. Bir de bu atlama falan bunlar da 1 puan eder. G'de böyle duvan kaç ediyor? 3, 1, 5, 5. Ben 5 diyorum. Bence güzel yani. Ha şu atom. Atom. Çıplak adam. Çıplak adam. John'un evi ne alaka ya? Aa bu ne? Aha uçabiliyor. Uçabiliyor mu? Uçabiliyor. Güzel bak. Bu güzel. Enerji patlamasını. Bak bu da güzel. Bu ne shrinking? Oha! Küçülüyor mu? Ne? Küçülüyor.
Küçülüyor. Peki E'ye basınca oha büyüyor. Ha bak, büyüme modunda uçulmuyor. Neyse, küçülme modunda adamları trolleyeceğim. O bayağı da küçülüyormuş ha. Neyse gidelim bakalım. Hop. Mesela bu adam, bunlar ne yapıyor bu iki gerizekalı? Ha. Oğlum ne yapıyorsun lan? Merhaba. Jix Flash ne yapıyorsun? Hadi hadi yarış yapalım gel. Hadi. Yarış yapalım gel. Gel. Gel yarış yapalım hadi gel. Gel şuraya gel. Gel. Yarış yapılmıyor bende, dur. Evet. Neredeydi bizimkisi? Bizimkisi nerede oğlum? Nerede lan? Kaybettim. Heh, Atom burada. Şimdi şunu deneyeceğim. Şunu çok merak ediyorum ya. Bence güzeldir ha. Evet. Kaça çıkıyor en fazla? 325, 400. Ya 405 pek güzel değil ya. Normal hız işte. Oo, ama gene de bayağı böyle güzel bak. Aha. Maskesini çıkardı. Baba bak. Oo, bayağı bence çok havalı da kızmış bu be. Neyse güzel. Kız erkek ayrımı olmaz bence. Bence kız erkek ayrımı olmaz abi. Neyse. Normal Flash'ın aynı özellikleri. Ama görünüşü güzel bence. Neyse. Siz haydi bakalım. Şimdi hepsi bitti değil mi? Bu ne? Oha, bu yeni gelmiş. Bunu hemen denemem lazım. Denemesem olmaz tabii ki de. Evet. İlk önce bir şey olalım. Evet. Bu da mı kız abi? Bu da mı kız ya? Neyse güzel güzel. Kız erkek ayrımı olmaz da. Ama güzel bence de. Baya güzel bir kostüm. Çok çok güzel. 325'e çıkıyor. 405 en fazlası 405 ama güzel. 405 gene iyi.
Hoba. Ya kız kostümleri çok güzel oluyor ya. Mesela astronot Superman, o da kız. Bence hiç bayağı güzel. Kız kostümleri güzel oluyor mesela. Evet. Flash'la aynı özellikler. Tamam, şimdi öleyim ben. Evet. Güzel. Şimdi bir sezon 8 Reverse Flash. Şunu ben merak ettim. Bir şuna da bakayım. Evet. Ha, şunun ben bir dış görünüşüne bak. Ne? Oğlum Stephen Hawking ne alaka lan? Aha. <laughs> Flash Stephen Hawking çıktı. Ananı satayım. Kulaklığı çıkarmayı unuttum. Oğlum Flash Stephen Hawking çıktı ya. Harbi Stephen Hawking çıktı. Bakalım koşuyor mu? Aa, koşuyor da. Koşuyor da anasını satayım. Abi bu nedir ya? Stephen Hawking ayaklanırsa. <laughs> Neyse. Benim kulağım gitti ya. Çok fena acıyor. Heh, neyse böyle devam edelim. Evet. Bence güzel ha. Bence kostüm. Ne kostümü göremedik ha. Kostüm güzel. Kostüm güzel. 325 çıkıyor en fazla. Bence bu da güzel. Bu da iyi yani. Evet. Oyna. Diyelim. Yeni bir tane kostüm alayım ben. Yeni kostüm al. Şimdi bunu almayacağım. Bunu ben çok merak ediyorum. Ondan sonra şunu ve şunu yani. Rival. Rival çok. John'un evi ne abi? John Mercury laboratuvarı ne? Ben gene Yıldız Laboratuvarına dön. Bakalım. Bu kim? Oo, bu da yakışıklı biri. Bu da hızı 325'e çıkıyormuş. Aa. Evet. Bu da güzel.
Aha, rakama bakar mısınız? Bak bak bak. Hız baba baba. 31. Çok güzel. Neyse ya. Heh, hadi bakalım. Hoppa. Bence de bayağı güzel ha. Hay ebesinin, tövbe tövbe. Bayağı güzel. Bu da şunun aynısına benziyor. Bakar mısın? Aynısı işte. Flash'ı ters çevir ne alak? Flash'ı ters çevir. Yok bir şey. Evet. Bu kim? Oo. Lan bu da mı Stephen Hawking? Oğlum aynı kostüm değil. Oğlum bu farklısı lan. Oğlum vallahi farklısı. Bak daha deminki kostüm başkaydı. Bak. Bekle ben onu göstereceğim. Hı, bak. Şimdi biz bu kostümdeyiz. Bak Flash'ı <laughs> ters çevir kostümündeyiz. Reverse Flash. Bunun ikisi de Stephen Hawking. Ama yani Stephen Hawking de. Neyse, çocuk Flash. Çocuk Flash ne abi? Çocuk Flash tipe bak Allah aşkına ya. Lan patlama oldu, kaç. Patlama oluyor. Patlama oldu, kaç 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 kaç. Bunun tipi nasılmış bakacağım, bekle. Evet, tipsiz biriymiş, neyse. Evet, gidelim bakalım. Anam patlama oluyor. Şurada patlama oldu. Kaç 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 kaç. Hani patlama lan? Hani patlama? Anam öldük. Evet, çocuk Flash pek güzel değilmiş yani. Şunu ben aşırı merak ediyorum ha. Şunu ben aşırı merak ediyorum. Ama bunun bence kostümü yoktur, varmış. Bekle. Tipsiz ya. Bu filmin kötü karakteriydi galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Bunun adı neydi lan? Speed mi? Yok. Adını bilmiyorum bu kostümün de. Ama bence çok güzel bir kostüm. Şuna bakar mısın? Çok güzel ya. Tipe bak, dur.
Şöyle gidelim. Bence bayağı güzel bir kostüm. Oo, tipe bak. Merhaba, ben kötü adam diyor. Tipi bile kötü adama benziyor ya. Tipe bak, Allah'ım yarabbim. Tipsiz. Neyse. Oh my god. Evet. Arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.